on dört büyük şehrin yanı sıra sokak kısıtlamasının kapsamında bulunan kentlerden biri de Zonguldak bildiğiniz gibi. Koronavirüs önlemleri nedeniyle uygulanan bu kısıtlamanın kentteki yansımalarını dinleyeceğiz. Şimdi muhabirimiz Atilla Öksüz karşımızda ve söz kendisinde. Atilla.
Zonguldak sizin de belirttiğiniz gibi ilk günlerden beri gündemde konuşuldu, pek çok yeriyle konuşuldu. Önemli, bu hafta önemli gelişmeler oldu. Bunlardan birisi e, ilin dört e, giriş noktasındaki temaslar kesilmişti. Aslında kontrol noktaları oluşturulmuştu ama ilçelerin de aynı zamanda temas noktaları tam anlamıyla kesilmiş. Her noktada ayrı izolasyon sağlanması amaçlanmıştı. Artan vaka sayıları, artan ölüm sayıları bunlar e, bu tedbirin alınmasını zorunlu kılan etkenlerin başındaydı ve geldiğimiz noktada geçtiğimiz günlerde e, ilçelerin arasındaki ilçeler arasındaki dolaşım da serbest hale geldi. E, yine rutin kontroller yapılıyor ama artık izne bağlı değil. Bunu e, belirtebiliriz öncelikle. Onun ötesinde yine arkadaşlarımızın bahsettiği gibi e, bu kısıtlama kapsamında zorunlu olan e, işletmelerin çalışması noktasında bir sorun yok. E, markette çok fazla ilgi olmadı dün. Bugün de çok fazla olması beklenmiyor ama bugün altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızın serbest dolaşma zamanında biraz daha hareketlilik bekleniyor. E, özellikle e, özellikle ve Zonguldak'ta maden sektörünün tabii bu süreçle ilgili e, sonuç odaklı beklentileri var. Bu da bir Haziran'dan itibaren maden ocaklarında özellikle Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nun e, altı bin beş yüz işçisinin çalıştığı sahalarda ve özel sektörün saha, çalıştığı sahalarda bir Haziran itibaren üretimler başlanacak ama tabii orada şöyle bir risk var. Beraberinde yine e, işçi temasının, yakın temasın çok fazla olduğu, çünkü e, ortak asansörler kullanıyor. O asansörlerde normalde otuz, yirmi otuz işçinin olduğu e, alanlar buralar. E, şimdi buralarda, buralar içinde e, bir toplantı yapıldı ve toplantının içinde, içerisinde de e, bu temasları ne kadar daha azaltabiliriz? Bu konuda bazı kararlar alındı. E, Zonguldak ölçeğinde bir başka detayda şu: yeni vakalar yok ama son olarak Alaplı'da sekiz yüz işçinin çalıştığı iplik fabrikasında yirmi, on beş işçi, beşte işçi yakın olmak üzere yirmi vatandaşımız enfekte olmuştu. Tedavi altına alındılar ve sekiz yüz işçiyle beraber aileleri de karantina altında alındılar evlerinde. Orada bir risk vardı ama e, yoğun bir filyasyon çalışması, yüz yirmi kişilik bir ekip e, bu filyasyon çalışması hızlı bir şekilde taramayı tamamladı. Dolayısıyla orada şu anda bir yeni bir tehdit en azından şu anda itibariyle yok. Bu da şehri rahatlatan bir etken oldu. Zonguldak güneşli bir gün. Ee, dediğim gibi arkadaşlarımızın bahsettiği gibi altmış yaş, altmış beş üstü vatandaşlarımızın da biraz olsun nefes alması için de güzel bir gün. Zonguldak'tan aktarabileceklerim bunlar.
Yaşar Atilla Öksüz Zonguldak'tan son notlarını paylaştı.